Minecraft'ta hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rush'ın 4. bölümünü çekiyoruz. Yanımda İrfan var. İrfan. Hadi İrfan sen şunu al, şu bloğu. Al şu da 15 olsun İrfan. Attım. Gider misin dostum? Gider misin? Selfie. İrfan arkadaşlar biz son oyuncuda çekiyoruz. O fark. Son oyuncuda çekiyoruz bugün. Team Craft'a girin, sizi görelim. Çok mutluyuz. Bazı kişiler bize 16 abone çıktı. 15 gözükebilir ama aslında 16. Bugün de bir abonemiz oldu. İrfan biraz sen de konuş ya. Niye ben tek konuşuyorum?
Sen konuş.
Abicim salak etmişsiniz yerinde. Şuna bak. Şöyle yaparsak, şöyle şöyle yaparsak.
Adam anneme küfür işte. Adam küfür etti be.
Aa çıktı İrfan. İrfan hadi ikimiz kalalım, öbür iki gibi, tamam mı? Al İrfan. Bronz attım. Bronz attım İrfan.
Emir sanki uçuyorum gibi gözüküyor değil mi?
Yo.
Hadi be.
<laughs> Hadi İrfan.
Kandıramadım.
İrfan. Kanka ya bana da bir şey yap ya.
Efendim be. Ne yapayım ben savunmayı yapıyorum.
Yap.
Be elamet geli.
<laughs> Nasıl vuruyor koyun? Ben vallahi bums bums yapıyorum. Bums bums yapıyorum. Bums. Ben toplayıcı.
Abi sarı 4 kişi ya.
Ha?
Sarı 4 kişi diyorum.
Oo çok iyi. Onlar belki alabilir bak. Bu sarılar hack ya. Bak mesela şimdi orada hack. Stil kesin hack. O kesin. Sanki bir yerden aklıma. Oha! Bir altınım gitti. Lan! Bir altın. Aa altın gelmemiş.
Anna bir elamet.
Ya da altın gelmemiş. Uçtu lan. İrfan yatağı koru. Aa şunları atıyorum bak.
At ben bir kat daha çıkayım. Biliyorum.
Sen bir kat daha çık. Arkadaşlar bu son oyuncu. Kayıt olun buraya. Kayıt oluyorsunuz. Onaylatıyorsunuz ve mesela son oyuncuda neler var diye sorarsanız yatak savaşı var. Yani yatağınızı korumaya çalışacaksınız. Patlatırsa ölüyorsunuz. Ölünce de bir daha doğamıyorsunuz. Ortaçağ savaşları var. Saklambaç var. Oç var.
Tabii mini games'lerde bunlar.
Evet mini games'lerde ama onlar şu an hepsi yapımda. Onlar yapımdan çıksın, biz de oynayacağız. Parkur var. Skyfars var. Skyfars'ı mesela bir kanalın oynadığı bölüm ünlü bir kanal. Ben hep biliyorum ya. Sizin bildiğiniz bir kanaldı. Bak unuttuk ya lan. Unuttuk.
Leaf Luke 35 mi?
Ha?
Leaf Luke 35 mi?
Hayır hayır o değil, o değil. O beni kandırdı. O beni kandırdı.
İrfan ya tamam gelmezler, tamam iyi. Aa şey yapabiliyorum ya falan yapabiliyorum.
Anca kendine çalış zaten.
Yok la kendime çalışıyorum. Sağda 3. seviye kılıç alacağım. İrfan.
Bir dur.
Oha! Ne ettim lan salak gibi? Oğlum ne salak lan, gittik yanlışlıkla aldık, iyi mi? Chest lazım, chest. Chest. Chest lazım. Bir tane ev oluyordu la chest. Şöyle. İrfan.
Hı.
Sürü sürü kılıç yaptım. Gel chest'ten alırsın.
Bir dakika.
İrfan öbür eli hatırlıyorsun değil mi? Ben TNT ile patlatıyordum. Sen de kesiyordun.
Oo. Bir dakika. Çok acıktım, sen yemek yap.
Chest'te İrfan. Tamam dur yapayım. Keşke altına elmasını yapsaydım. Tamam yaptım.
Bir tane şey var. Al.
Ha, ver altını. Ben sana eşya yapacağım.
Al. Dur şimdi.
İrfan al sen şunları, zırhları yatağa koru, al şunu.
Ha?
İrfan attım bak, 2.64 attım şuraya. İrfan adam geliyor galiba. La adam gördüm sanki lan.
Hiçbir adam gelmiyor. Emir gözünü tekrar bir saniyeden alsam.
Sen yukarı yol yap da İrfan ben sana şeyi kur diyorum. Sen ne diyorsun?
Bir etrafı koruyalım.
Adamlar kazdığı gibi şuraya gelip patlatır şurayı. Aa bak yeşillerle maviler şu an şimdi vs atıyor İrfan.
Geç. O, bak şu suyun oraya geç. Suyun oraya geç. Heh.
Geçtim.
Aferin.
Tamam.
Ben de şunun etrafını kaplayayım.
Ben şimdi 4. bölümü işte çok geldi. Ben de çekeyim dedim. İrfan koru.
Dur.
Bunu koru.
Yine aynı taktiği mi yapayım?
Onun daha deminkini yapma bak. Çıkamadık, adamlar geldi TNT ile patlattı.
Kendin biliyorsan kendin yap Emir. Hiç patlamamasını istiyorsan benim taktik en iyisi.
Ama biz nasıl çıkacağız? İrfan bak oraya 3. seviye kılıç koydum.
Nereye?
Chest'te 3. seviye. Bulursun.
Tamam buluruz. Dur şimdi şurayı bir kapat. Bir elle.
İrfan al sen şunu. Üste doğru yol yap. Sen al şunu üste doğru yol yap.
Bir dakika. Şunu kapat. Şurayı nasıl kapatacağız o sorun.
Onu kapatma. Orayı kapatma, sorun yok.
Bir alamet geliyor dedim.
İrfan'ın saçmalıkları. Bir dakika. Tamam.
Bir dakika hakkı.
Ha tamam. Geldik. İrfan.
İrfan.
Emir bir dakika dur.
Tamam.
Videoyu da durdur.
Durdurayım mı?
Dur dur.
Tamam, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldik. İrfan şu anda biraz olmayacak. Ben de hemen başlatayım dedim. İrfan peşine gidecek değil mi İrfan?
Sen buraya ne yaptın?
Ben buraya bir şey yaparım. İrfan gel, chest'te yay ve ok var, gel.
Bir dakika. Heh. Bir dakika Emir.
Tamam. Şöyle bir altın. Şöyle koyalım mı?
Bir dakika.
Şöyle buraları koyalım. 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 Üstü takım ama ya büyük.
İşte bu bardak ana.
Biz öyle düşünelim aslında, böyle gidelim. Adam o da İrfan. Bize gelen takım herhalde yok. Evet, herhalde yok. Evet, bizim takıma gelen falan yok. Yok koyalım.
Merhaba arkadaşlar. Bir abone olmayı hoş geldiniz. Ben kanalımın videosuna ben çıkacağım bugünlük.
Arkadaşlar sağ olun bize de çok abone olanlar falan. Onlara da kırmayacağız. Beraber video çekebiliriz. Ana düşme. Şurada konuşalım. İnsanlar 4 kişi ölmemişler. Biz en azlarındanız lan. Biz azız. Bize acıyın. Bize acıyın. Tamam, bu maviler şurada, yeşiller de şuradaysa. Aynen öyle. O zaman bizim yanımızdakiler sarı değil. O zaman ya bizim yanımızda yeşil kesin yeşildir. İrfan Megaleydi. Chest'tekileri alma İrfan sakın. Arkadaşlar hemen durduralım o zaman, biz hemen arkadaşlar hemen geldik.
İşim bitti.
İrfan da çıktı. İrfan başladı. Şimdi İrfan chest'teki ayrımları alma, altınları da alma, sadece yay ve ok al. Yay ve ok al sadece. Ben altınla şeyden iş yapacağım. TNT yapacağım. Burada mı? TNT yapacağım.
Sen TNT'leri yap da.
Ha?
Yukarıya giden yolu yaptın mı sen? Yok.
Yok, kimse gelmiyor da bize yol yapmaya.
Yok yukarı.
Ha yapmışım.
Ama bize kimse gelmiyor şu an. Zaten maviler yeşiller orada atıyor.
Arkadaşlar
Şu sarılar güçlü İrfan.
Bakıyorum dur.
Sarılar 4 kişi ya. Herkes artık 2 kişi, sadece sarılar 4 kişi. Şu an şey yazmışlardır. Biz yeneriz falan yazmışlardır takımlar. Gel İrfan yol yapayım dur.
Yürü.
Şöyle gideyim şöyle yol yapayım.
Sen yap. Yürü. Yürü.
İrfan aç şu kaz orayı.
Bir dakika. Ben geliyorum.
Tamam.
Sen bana kılıç yapmamışsın ki.
Beret. Oğlum chest'te var ya. Attığım chest'te hepsi var.
Dur. Hepsi de bir level.
3 level var orada.
Hangisi? Ha bu. En sona mı koydun?
videodan çıkacağız arkadaşlar.
Evet.
Dur bir dakika. Benim karnım acıktı.
Anam karnı.
Olsun. İki tane.
Aha.
2 dakika oldu.
Aha mavilerin yatak gitti.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Ama aha yeşil takım elendi.
Oğlum hangisi?
Yeşil takım bak benim karşımdakiler. Mavi.
Mavilerin abi. Ha tamam geliyorum. Emir.
Ne?
Al ben ok sallayayım da sen yolu yap. Lan Emir hadi.
Neyse geçelim.
Sağ yapıyor. Çekil. Çekil.
0.
Adamı alırsak süper.
İrfan sarılar da bize yol yapar ha.
Yok sarılar.
Bak iki takım arda arda patladı.
Ay.
Aha sarılar düştü ezikler.
Dur bakayım şurada.
İrfan adam bana ok atıyor. Bir de ok atacak beni sözde.
Öldüm. Aman.
Dur adam ölecek.
Bir dakika. Bilgisayar kendine gelemedi.
Aha öldü. Takım elendi İrfan. Gel gel eşyalar burada.
Bir dakika. Bilgisayara bir şey oldu. Ha geldi.
İrfan gel onların takıma aldım eşyaları.
Bir dakika şu end taşını kırmakla sorun şey yapıyorum.
İrfan eşyalarını aldım.
Arkadaşlar sessiz konuşalım yani. Çok kasıyor.
İrfan yani ben. Yüce ben.
Aa, ben onun canını indirdim iyice ama. Onu da biliyorsun değil mi?
Oğlum adama bir kere vurdum ha.
2.
Tamam hadi gel gel eşyalarını al.
Dur. Bizim orayı kırdım ya düzelteyim.
Adamlar geliyor da bize. Hadi İrfan çabuk koş.
Hı, tamam.
Koş.
Yukarıya giden yol nerede?
İrfan koş. Hadi yenebiliriz koş. Biraz hızlı ol.
Koş. Ya koş.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
İlla ben geleceğim ha illa. Gel.
Burada buraya kadar geldim.
Emir adamlar bize yol yapıyor.
Ya biz de onlar köşeden tamam o zaman gel. Al şunu.
Hepsini ver, hepsini.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al, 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 zırh atıyorum. Al. Level 2'lik at.
Level 3'lük yani.
Ha buldum, level 3'lüğünü al.
Sen de şu level
Al şu şeyini, şunu da al. İrfan koş.
Dur bir dakika.
Oğlum bir de kimse yol yapmıyor. Gel o zaman biz onlara yol yapalım.
Tamam bizim taraftan yapalım.
Tamam ben gidiyorum bizim taraftan. Ama ha adamlar 3 kişiye düşmüş.
Abi ölmem, kötü oldu.
Ne İrfan, ne oldu?
Ölmem.
Abi kötü olmadı ki, senin sayende adam öldü işte.
Tamam sen yolu yap, ben ok fırlatayım.
Gel gel yardım et, arkama gel.
Oha 3 kişiler.
Oğlum TNT, ben de TNT var, patlatırsak iyi olur zaten. Oğlum yeşillerle maviler bir anda eşyaları patladı.
Sana
Ne olduysa artık onlara. Aynı anda mı patlattılar?
sarılara yol yapıyoruz ha, biliyorsun değil mi?
Evet. Dur. İrfan sen fırlat hemen geliyorum. Dur. Şöyle koyalım.
Sen biftek al.
Yok yok, ben de biftek var, sana 32'lik attım ya.
Tam zamanı, tam.
İrfan. İrfan bana ok atıyorlar. İrfan dur. İrfan bana ok atıyorlar. Durma. Adamlar bana ok atıyor. Lan ne şey. Ah. Kaçımı. Ya. Kapat da açtım. Kaçı. <laughs> Ne yapacağız? Hadi İrfan gel. Mikrofonu aç hadi gel. Hadi. Ben gideceğim onlara. Ben gideceğim dediysem gideceğim. Ben Emir Ramazan. Ben bu oyunu bozarım. Ah. Mini game'in şeyini çıkardık bak. Ah. Ya vuruyor ya bana. Vuruyor ya, vurma. Ulan vurma. İrfan ben de vardı attım ya ben sana. İrfan mikrofon. Öp gitsin. Tamam işte 4. bölüm istediğiniz bölüm geldi. Şöyle lan adamlar zaten bize yol yapıyor bak. Tamam oğlum git ya bak. İnsan böyle olur mu ya? Bizim alanı yok bu. Ah bana vuruyorlar. <laughs> Tamam gitsin yanından. Gitsin yanından. Alayım 10 tane, 10 tane şey aldım. Onlar da zaten bize yol yapıyor. Tehlike tehlike. Oğlum bunlar lan en gözüme girdi lan. Saçım gözüme girdi lan.
Tamam aldım. Bak 23 tane altın elmamız var. İrfan adamlar geliyor, bizim haberimiz yok. İşte biz buyuz. Tamam geldim. Ben geliyorum, hadi yürü. Boş. Boş. Boş boş boş. Ah bana vuruyorlar bak. Lan kaç kere bunu öküzler ya. Ha al. Ha bana vuruyor. Oğlum ne kaçını lan, ne kaçını. Al. Ya İrfan hadi. İrfan. Adamlar bize de yol yapıyor. Biz onlara gidelim ya. Yeter artık. Lan oha lan. Yeter artık. O yer patlayacak. Hadi ben ok atayım. Ha şu ok var ya. Ok. Ah ok attı. Tamam İrfan hadi. Lan yolu yapıyorum, adam bana yine ok atıyor. Çık lan. Çık karşıma. Baba. Lan ben korkak çıktım. Aa yeter. Az. Hayır. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Geldim. Değil mi İrfan? Al işte al, yine aynısını yapmışız. Salak. Bu kazılmaz ki şimdi buradan. Al işte İrfan. Beni buradan kurtar şimdi. İrfan beni buradan kurtar. Al işte İrfan, al al al. Buraya niye düşüyorsun böyle? Orası korunmalı, burayı kazmak lazım. Ha aferin, çekil. Altınları bana ver İrfan. Altınsızım. Kılıçsızım. Altınsızım lan, altınları ver. İrfan altınları ver. Dur. Tamam. Yedi mi? Bu da değil. İrfan TNT de gitti ya. Vallahi TNT de gitti ha. Adamlar İrfan geliyordur bak. Baksana adamlara. Adamlara baksana. Hemen ha geldim arkadaşlar, tamam. Oyunumuzu aldım, tamam. Bir de TNT yapacağım. Tam bunun hepsini TNT yapacağım. Bir tane aldım.
Ben öyle cani mani değilim. Cani mani cani mani cani. İrfan geliyorlar mı? Kesin geliyorlar. Yap hadi. Neyi yapayım? TNT yapıyor. TNT yaptım. Büyük zırh alacağım şimdi. Cani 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 cani. Hadi koş. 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 İrfan koş. Koş İrfan. Koş İrfan. Koş. Koş. Cani cani. Olur. Kodum ağzımıza. Kodum ağzımıza. Ah. Ah, bana Allah'tan vuramadım. Bas. Vallahi Allah'tan vuramıyorlar bana. Vuramıyorlar lan. Vallahi vuramıyorlar. Ben buraya gidelim. Kimse bana vuramıyor ki. Vah. Zist. Zist. İrfan gel gel. Aa vurdu. İrfan gel gel, yolu yaptım, gel gel. Astas astas astas. Astas astas. Astas astas. Astas astas. Astas. İrfan et. Lan yardım et. Dur canım dostum. İrfan bana yemek getir, koş. Koş bana. Altın elma ver bana, altın elma. <laughs> Tamam. İrfan baban gitti mi? Aa tamam. Çekil çekil İrfan çekil. Çekil. Lan vuruyor İrfan bana. Lan vurdu. İrfan iste adam iste. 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 Öleceğim. İrfan öleceğim. İrfan ya. Oğlum öldürsene şunu. Al. Oğlum dur la. Adamları tek oynatıyorum dur.
Dur İrfan. Adamlar yere gittim. Aa hayır ölme ölme. Öldüm. İrfan işte yardım etmiyorsun, ölüyoruz. Al sıkıştım. Ben buradan da çıkamam. En iyisi bitireyim değil mi? Bitireyim. Al adamlar geliyor. Geldiler İrfan. İrfan. <laughs> Atladı aşağı. Patlattı. Git lan git. Git. Ha İrfan sen. İrfan adamlar gelecek şimdi. Geldiler. Koş. Oha. Ne yaptın lan? İrfan geldiler galiba. Işık falan söndü. Aha geliyorlar. Hücum. Hiçbir şeyim yok ki. Lan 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 git lan git. İrfan geldiler, ikisi de geldi. İrfan bak yine kapatmışım lan. <laughs> Açtan kazı. İrfan hadi öldürsün. Arka İrfan aşağı, İrfan aç. İrfan aç, İrfan. Öldürdün mü? Öldürmemişim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldik. Geldik. Bunu ne yapıyorsun? İrfan öldük, kaybettik. Aklına gelen her şey. Neyi alayım? Dur. Aç chest'ten eşya aldım. Hadi İrfan dal. İrfan dal. Adamları öldürsek. Adamlarda TNT var. Dal. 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 İrfan dal. Koş. Koş. Geldim koş. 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 Koş İrfan. Kapatmayın lan. Aa vuramadı eşek. Aa daha vuramadı. Aa vuramadı daha. İrfan dal. Kazı şuraya kazı. Kazı. Canım gidelim. Hadi İrfan. Za işte. Za işte. Aa TNT'yi buldum. Aa, hadi döşedim döşedim. Aa yaktım. Yaktım vallahi yaktım. İnşallah inşallah yaktım. Lan İrfan ne kapattı? Bura niye kapalı kapalı duruyor? Aa patlamış. Adamlar gelir. Çabuk. Üstünü kaz İrfan, üstünü üstünü. Üstünü kaz. Oraya niye kazıyorsun ki?
Koş, kılıcını al, kapla zırhı falan alma, koş. Ben zırhsızım. Ya Allah. Ya Allah, bismillah. Allah Allah. Öldük de arkadaşlar, yenildik. Gel lan buraya. Korktum lan bebek. Aa, ben okla öldürecek. Al al. Al. Al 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 al. Hadi lan. Vallahi öldürmüşüm. Öldürmüşüm. Öldürmüşüm İrfan, öldürmüşüm. Sen de adam ol da biraz öldür yani benim gibi. Bak zırhsızken öldürdüm. Abi adamlar gelsin al. İrfan hadi. İrfan hadi. İrfan yaparsın. Al onlardan. Tamam öldüm. Zaten az sonra kapatırım videoyu. Oha lan 30 dakika oldu anasını. Ben böyle bir şey görmedim. Arada kasma olabilir. Kızmayın. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Geldim. Aynı yerden devam ediyoruz. Ama adamlar aynı yere durmuyor. Cani öyle bir cani. Aa, vurdum za. Za vurdum. Vurdum vurdum duymaz. Vurdum duymaz. Za öldü. Öldü vallahi öldü. Aha. Aa TNT. TNT. Tamam. Aa İrfan yine patlattım. Yine yaktım. Yendik. Yendik. Vallahi yendik. İrfan çak lan. Çak İrfan. Çak. Vallahi yendik. Benim sayemde yendik. Uçuyoruz. Uçuyoruz.
Yeah!
Yeah! <laughs> Yendik yani İrfan benim sayemde adamlar bölgesine gizli gizli geldim kestim.
Ah! Ah!
Za İrfan yendik.
Ah!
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 <laughs> Yenemeyeceğimizi sandık İrfan, yendik.
Ah! Herkesin daha azdık.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. 4. bölüm böyle geçti. Sonuncu da çektik. Bu da böyle bir yer. Kastı tamam.
Neyse, yayınlar yayın. Ya sen söyle.
<laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Burada da oynayabiliriz. Burada da asla aramadım. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.